Veysel, laptopu çok eski olmasına karşın iyi dayanmış ancak son zamanlarda dizleri üzerinde kullanınca dizlerinin laptopun aşırı ısınması üzerine elektronik mağazasında yardım aramaya karar vermiş. Mağazaya vardığında mağazada laptoplarla ilgilenen adama durumu açıklamış. Elektronik mağazasında, Veysel'in eski laptopunun yenisiyle değiştirmek istemesi ancak eski laptopun yeni bir modeli olmadığından laptoplarla ilgilenen adam, yeni bir laptop alması için Veysel'i ikna etmeye başlamış. Veysel de kendi eski laptopuna alıştığını söyleyince laptoplarla ilgilenen mağazadaki görevli adam bu sefer de en azından laptopu soğutan ekipmanlar vermeye çalışmak için Veysel'i ikna etmeye çalışmış. Veysel, bu ekipmanları almış, yalnız mağazadaki laptoplarla ilgilenen mağazadaki görevli müşterilerin ilgilerini ürünlere çekebilmek için reklam olan gösterimleri diğer örnek laptoplarda oynatmaya açık bırakmış. Veysel'in ilgi odağı bir şeye kilitlenince de hipnoz olurmuş. Veysel, bir gece evinde yatak odasında yine dizlerinin üzerinde laptopa bakıyormuş. Laptopun aşırı ısındığını fark etmiş, soğutucu ekipmanları kullanmaya başlamış. Laptopta reklamlara denk gelmiş, bu reklamlar mağazadaki laptopları satmaya çalışan adamın oynattığı reklamlarla aynıymış. Veysel'in karısı, Selma da, öteden beri kocası ile evlenmiş ama mutsuz olan yan komşuları Leyla'nın şikayetlerinden bahsederek yatak odasına yatmaya gelmiş. "Görüyor musun kocacığım, komşumuz Leyla yine kocasıyla tartışmış, kadının iki gözü iki çeşme, ne yapsak da bunları barıştırsak, bir fikrin var mı, diye soruyormuş. Veysel de, bir reklamda hipnozun etkisinde kalarak anılarını kısa süreli unutmuş, içinden benim karım en son ne zaman böylesine çekici olmuştu ulan hatırlamıyorum, bir gerdek gecesini hatırlıyorum diyormuş. Veysel. Reklamdaki bir adamın insanları laptop almaya ikna etmeye çalıştığını görmüş, hipnozun etkisi devam ederek ve farkında olmadan önce kendisini sonra da bir karısını bir de komşuları Leyla'nın evini işaret ederek reklamdaki sözleri tekrar ediyormuş. Merak etmeyin, bu ikinize de yeter, ikinize de yeter.